Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Bu muazzam manzarayı, bu muhteşem coşkuyu ve insan selini görünce bütün dünyaya ve Türkiye'ye Tekirdağ'dan, Trakya'dan, Kapaklı'dan hep birlikte haykırıyoruz. İşte Kapaklı, işte Tekirdağ, işte milli görüş, işte yeniden refah diyoruz elhamdülillah. Pek çok partilerin Tekirdağ Büyükşehir mitingi olarak yaptığı bir mitingi biz sadece Kapaklı ilçemizde bugün gerçekleştiriyoruz. Bu ilginizden, bu desteğinizden, bu teveccühünüzden dolayı en içten teşekkürlerimi arz ediyorum. Bu mitingimizin Kapaklı'mızda, Tekirdağ'ımızda ve tüm Türkiye'de milli görüşün yeniden refahın zaferine ve ahlaklı belediyecilik döneminin başlamasına vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Kıymetli belediye başkan adayımız Salih Bezgin Bey, çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Gültekin Başkanımız, çok değerli ilçe belediye başkan adaylarımız, belediye meclis üyesi adaylarımız, il başkanımız, Kapaklı ve Tekirdağ'ımızın dava erleri, yeniden refah teşkilatları, hanım kollarımız, gençlik kollarımız, değerli basın mensupları, kıymetli genel başkan yardımcılarımız ve M K Y K üyelerimiz ve güvenlik güçleri, hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyor. Tabii ki bizleri burada yalnız bırakmayan, genciyle yaşlısıyla, hanımıyla erkeğiyle bu meydanı böylece dolduran, bu coşkuyla, bu aşkla bizleri bağrına basan ve uzun bir süre saatlerce burada bizleri bekleyen çok değerli Kapaklı halkına, her birinize şükranlarımızı sunuyorum. Bu sevginize, bu teveccühünüze, bu desteğinize layık olmayı Cenab-ı Allah bizlere nasip etsin. En hayırlı hizmetleri gerçekleştirerek Kapaklı'mızın ve Tekirdağ'ımızın dertlerine derman olmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Çok değerli milli görüşçüler, çok kıymetli Tekirdağlı. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Yeniden Refah Partimiz Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi olarak yoluna emin adımlarla devam ediyor. Dün itibariyle Türkiye geneli üye sayımız dört yüz elli üç bin sayısına ulaştı elhamdülillah.
Allah gani gani rahmet etsin. Merhum Erbakan hocamız bir olayla ilgili sadece fotoğrafa bakmayın, videoyu izleyin derdi. Videoya baktığımızda ne görüyoruz? altı aylık bir sürede yüzde seksen oranında büyüme görüyoruz. iki yüz altmış beş bin üyeden altı ayın içinde dört yüz elli üç bin üyeye. Milli Görüş yanardağ gibi patlıyor, yeniden Refah yanardağ gibi patlıyor ve adım adım iktidara yürüyor elhamdülillah. yirmi dokuz günün içinde, Şubat ayı içerisinde kırk dokuz bin yeni üye kaydı. kırk dokuz bin artış. Bu bir senede altı yüz bin yapar. Şimdi hedefimiz otuz bir Mart seçimine beş yüz bin üyeyle girmek ve Türkiye'nin üçüncü büyük siyasi partisi olarak üye sayısı bakımından milli görüşü yeniden refahı iktidara taşımak inşallah. Bu hızla gittiğimiz takdirde inşallah seçimlere beş yüz binin üzerinde üyeyle gireceğiz ve arkasından birkaç ayın içerisinde bir milyon üye hedefine de inşallah hep birlikte ulaşacağız. Yeniden Refah Partimizin büyümesi, güçlenmesi, otuz bir Mart'ta zafer kazanması ve çok büyük bir patlama yapması niçin önemli? Bunun birinci önemi bir Nisan'dan itibaren belediyelerde ahlaklı belediyecilik döneminin başlatılması için önemli. Milletimiz rantçı belediyecilikten, heykelci belediyecilikten, örgütçü belediyecilikten, haramın helale karıştığı ve maalesef ihalelere fesat, harama, helale haram bulaşan belediyecilikten çok çekti. İnşallah otuz bir Mart'ta yeniden Refah'ın zaferi bir Nisan'dan itibaren ahlaklı belediyeciliğin başlaması demek. Bunun için çok önemli. İkinci önemi otuz bir Mart'ta zafer kazanacağız ki bir Nisan'dan itibaren belediyecilik hizmetlerimizle milletimize kendimizi ispat edelim. Bir kez daha gösterelim. Ve böylece iki bin yirmi sekiz seçimlerine en güçlü bir şekilde girelim. iki bin yirmi sekizde de yeniden Refah Milli Görüşü iktidar yapalım. İşte bu nedenle otuz bir Mart seçimlerinin çok önemli iki tane hususu var. Birincisi ahlaklı belediyeciliğe kavuşmak. İkincisi de otuz bir Mart'ta yeniden Refah vereceğimiz oylarla iki bin yirmi sekizde Milli Görüş iktidarının yolunu açmak inşallah.
iki bin yirmi sekizde yeniden Refah'ın iktidarı neden önemli? Şu Türkiye'deki ekonomik krizi görmüyor musun? Bizim yolumuzu emekli amcalar kesiyor. Diyorlar ki bak bu torbanın içinde yüz elli gram kıyma var diyor. Bu yüz elli gram kıymayla kaç kişiye yemek yapmak mecburiyetindeyim diyor. Geçtiğimiz gün Ankara'nın bir pazarını ziyaret ettik. Pazarda torbasını gösteriyor. Bak diyor bu torbada ne var? Maydanoz var, havuç var, domates var. Ne kadar tuttu biliyor musun diyor. iki yüz lira. Maydanoz, havuç, domates. Etin kilosu altı yüz liraya dayanmış. Peynirin kilosu üç yüz lira olmuş. Ayçiçek yağı, zeytinyağı lüks hale gelmiş. Ve pazardan bir manzarayı daha aktarmak istiyorum. Ankara'nın göbeğinde. Kuru yemişçi esnafımız bizi davet etti. Gelin buraya dedi. Orada hassas terazi var önünde. Kuru meyve satıyor, kuru yemiş satıyor. Oradan bir tane hurma aldı. Bak şimdi dedi Ramazan geliyor. O tek tane hurmayı hassas terazinin üzerine koydu. Bak dedi bu ne kadar fiyatı? sekiz lira. Tek bir tane hurma sekiz lira. Bir tane kuru kayısı tanesi aldı. Onu hassas terazinin üzerine koydu. Bak dedi burada ne yazıyor? sekiz lira. Bir tane kuru incir aldı. Kuru incir tanesini hassas teraziye koydu. on beş lira. Bir tane kuru incir tanesi on beş lira. Bir avuç hurma, incir, kayısı almaya kalksan üç yüz lirayı bulacak. Düşünebiliyor musun? Bu şartlarda on bin lira maaşla milyonlarca emekli hayatta kalma mücadelesi veriyor. on bin lirayla bir ay değil bir hafta bile geçinebilmek mümkün değil bu enflasyon. Akaryakıt, elektrik, doğalgaz, ulaşım, giyim, kuşam ve gıda masrafları, bunları bir hesaba katın, gelin işin içinden siz çıkın. on bin lira. Biz Kayseri'de esnaf ziyareti yaptık birkaç hafta önce. Pastırmacılara girdik, pastırmacılara sorduk kaça satıyorsunuz kilosunu diye. Kilosu bin altı yüz liraya kadar çıkıyor diyor. bin altı yüz lira. on bin lira emekli maaşı, altı kilo pastırma parası. otuz sene bu ülkeye, bu millete, bu devlete hizmet etmiş, emekli olmuş bir amca altı kilo pastırma alıyor. üç bin lira ilave verdim diyorlar. üç bin lira ilave iki kilo pastırma parası. Bu ülkenin emeklisi çocuğu, torunu bayramda elini öperse diye korkuyor. Elimi öperse ben buna nasıl harçlık vereceğim diyor. Torununun sünnet düğününe gitmeye korkuyor. Bir çeyrek altını nasıl alıp da takacağım diyor. Bu hale gelmiş.
Peki sorulduğu zaman ne diyorlar? Diyorlar ki efendim bu emeklilere biz on yedi bin lira maaş verirsek bir nokta dört trilyon liraya mal olur bize. bir nokta dört trilyon. Peki iki bin yirmi dört bütçesinden faize ne kadar para veriyorsun? bir nokta yirmi beş trilyon lira. Yani faize verdiğin parayı oradan kurtarabilseydin on altı milyon emeklinin maaşını on yedi bin liraya çıkaracaktın. Sadece faizden kurtardığın parayı. Biz bunun için on dört Mayıs'ta mutabakat metnimize maddeleri yazdık. Dedik ki bak denk bütçe yapacağız. Mutlaka israfı, kamuda israfı önleyeceğiz. İmtiyazlı holdinglere aktarılan haksız kaynakları önleyeceğiz. Milli kaynak paketleriyle yeniden Refah Partimizin kitabını yazdığı milli kaynak paketleriyle kaynak üreteceğiz. Ve bu imkanlarla da dar gelirlinin, emeklinin, memurun, işçinin alım gücünü, refah seviyesini arttıracağız. Bir hükümetin, bir iktidarın, bir devletin görevi vatandaşına sadaka dağıtmak değildir. Vatandaşına erzak ve kömür dağıtmak değildir. O halkın cebine para koymak, o halkın alım gücünü, refah seviyesini arttırmak demek. Ama bugün yine borç ve faiz ekonomisini uyguluyorlar ve mutabakat metnindeki maddeleri uygulamıyorlar. Aynı tas, aynı hamam devam ediyorlar ve milyonlarca vatandaş dar gelirli inim inim inliyor. Milli görüşün ekonomi modeli uygulanmadan, tek bütçe yapılmadan, faiz canavarından kurtulmadan, milli kaynak paketleri harekete geçirilmeden, imtiyazlı holdinglere hortumlar kesilmeden milletin yüzüne gülmesi mümkün değil. Bak bugün Türkiye'de açlık sınırı ne oldu bu hafta açıklanan rakamlarla? on dokuz bin beş yüz lira. Asgari ücretli aç. Emekli açlık sınırının yarısı kadar alıyor, on bin lira. Emekli aç. Yoksulluk sınırına kadar elli üç bin iki yüz lira yoksulluk sınırı. elli üç bin iki yüz. Türkiye'de kaç hanenin evine ayda elli üç bin liradan fazla para giriyor? Bu rakamlarla, bu hesaba göre Türkiye'de halkın yüzde seksen beşi yoksul, yüzde kırk beşi aç. Neden oluyor bu? Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi uygulandığı için. on dört Mayıs'taki mutabakat metnine yazdığımız maddelere uyulmadığı için, milli görüşün ekonomi modeli uygulanmadığı için oluyor. İşte bu durumdan kurtulabilmek için iki bin yirmi sekizde yeniden Refah'ın iktidarı önemli.
Yeniden milli görüşle, yeniden refahla adil düzen ekonomisini uygulamak ve milletin derdiyle dertlenip önce millet deyip milletin alım gücünü, refah seviyesini arttırmak. Nereden bunu söylüyorum? İşte elli dördüncü hükümet Başbakan merhum Erbakan hocamız. Allah gani gani rahmet etsin. İşçiye, memura, emekliye yüzde yüz, yüzde iki yüz, Bağkur emeklisine yüzde üç yüz yirmi maaş zammı yaptı Erbakan hocamız bu ülkede. O zaman da ekonomik kriz vardı. O zaman da kasa tam takırdı. O zaman da yüzde altmış yetmiş enflasyon vardı. Ama Erbakan hocamız bunların hiçbirini dinlemedi. on bir ayda vatandaşın dar gelirlinin alım gücünü bu oranda arttıran dünyada başka bir hükümet yok. Yüzde üç yüz yirmi maaş zammı ne demek biliyor musun? Bu ay on bin lira maaş alan bir emeklinin önümüzdeki ay gidip maaşının kırk iki bin lira olduğunu görmesi demek. Bu olay Türkiye'de yaşandı. doksan altı doksan yedi Erbakan hocamızın başbakanlığı döneminde. Parayı yanlış saydın diye bankaya emekli amca geri gitti. Dedi ki yanlış para verdin, fazla para verdin, al bunu dedi. Bankadaki, veznedeki memur ne dedi? Hayır amca, bir yanlışlık yok. Erbakan geldi, milli görüş geldi, refah geldi, böyle oldu dedi. İşte otuz bir Mart'ta yeniden Refah Partimize oy patlaması yaptıracağız ki yeniden Refah Partimiz iki bin yirmi sekizde iktidar olsun, bu sorunları çözebilsin. Milli görüş demek bereket demek. Bakın o zaman sendika temsilcileri Erbakan hocamıza geldi. Dediler ki hocam en az yüzde otuz maaş zammı istiyoruz, aşağısı kurtarmaz. Erbakan hocayı öncekiler gibi yüzde sekiz, on, on beş maaş zammı yapacak zannediyorlar. Erbakan Hoca onlara ne dedi? Ya siz ne biçim sendika başkanısınız? Siz çalışanların hakkını böyle mi koruyorsunuz? Bu çalışana yüzde otuz yetmez, en az yüzde elli zam yapmak lazım dedi ve ilk altı ay için yüzde elli maaş zammı yaptı. Tabii ki bütün bunların düzelmesi, yeniden o bolluk ve bereket dönemine dönülmesi iki bin yirmi sekizde milli görüş iktidarıyla mümkün. Onun yolu da otuz bir Mart'tan geçiyor. Yine bunlarla beraber on beşe yakın kanun teklifi verdik mecliste. Emeklilikte adaletsizliğin giderilmesi için, staj ve çıraklık mağdurlarımız için, vekil imamlarımız için, Fahri Kur'an kursu hocalarımız için, bununla beraber atanamayan öğretmenlerimiz için, on beşe yakın bu mağduriyetlerin giderilmesine yönelik kanun teklifleri verdik ama mecliste çoğunluğumuz olmadığı için, iktidar kanadı da buna kulak asmadığı için şu anda komisyonlarda bu teklifler bekliyor. İnşallah iki bin yirmi sekizde geldiğimiz zaman meclis çoğunluğunu da elde edeceğiz ve bu mağduriyetleri söz verdiğimiz gibi bizler çözeceğiz Allah'ın izniyle. Bizler çözeceğiz. Tabii ki ahlaklı belediyeciliğin hakim olması da çok önemli. Ahlaklı belediyecilik her şeyden önce adalet demek, adalet. Bak seksen dokuzda Sivas Belediyesi'ni Refah Partisi aldı, doksan dörtte Çorum Belediyesi'ni aldı. Sivas'ta ve Çorum'da en büyük hizmeti Alevi vatandaşlarımızın oturduğu mahallelere yaptı. Alevi dedeleri Çorum Belediye Başkanımız rahmetli Arif Ersoy'la bir araya geldi. Dediler ki ya başkanım, biz elli senedir destek olduğumuz, oy verdiğimiz partiden sizin yaptığınız hizmetleri görmedik. Siz bize hiç oy vermediğimiz halde bu hizmetleri yaptınız, Allah sizden razı olsun dedi. Adalet, kul hakkı ve kendinden olmayana da adil bir şekilde hizmet götürmek ahlaklı belediyeciliğin temelidir. Ahlaklı belediyecilik bereket demektir, bereket. İşte doksan beşte Refah Partisi'nin Konya Büyükşehir Belediyesi. Hükümete çağrı yaptı, hükümete. Dedi ki benim Konya Belediyesi olarak milli görüşün bereketiyle kasamda param birikti. Bütün geçmiş borçlarımı ödedim. Üstüne elimde param var. Eğer paraya ihtiyacınız varsa dış güçlerden, Dünya Bankası'ndan, I M F'den faizle borç almayın. Gelin ben Milli Görüş Belediyesi olarak size faizsiz kredi vereyim dedi. Bu dünyada eşi benzeri olmayan bir olaydır ve milli görüşün bereketinin en önemli ispatıdır. Bununla beraber milli görüş, ahlaklı belediyecilik demek ehliyet ve liyakat demektir. Yandaşa değil, vatandaşa çalışan belediye. Dayısı olana değil, hakkı olana makamı teslim eden belediye. Ahlaklı belediyecilik demek denk bütçe demektir. Borçlanma olmayacak, borç faizi belası olmayacak. Bak bugün ilçe belediyelerinde borçlar yüz milyondan başlıyor. İl belediyelerinde bir milyardan başlıyor. Şehirlerde üç milyar, beş milyar, on milyara çıkıyor.
Anadolu'da bir büyükşehir belediyesi bir aylık borç faizi ödemesi altı bin personeline ödediği maaştan daha fazla. Aynen hükümet gibi belediyeleri de boğazına kadar borca batırmıştır. Hayır, milli görüş belediyeciliği denk bütçe demektir. İsrafın olmadığı belediye demektir. Hırsızlığın, yolsuzluğun olmadığı belediye demektir. Ve borç faizinin olmadığı belediye demektir. seksen dokuz ve doksan dörtte bunların hepsinin örneği var. Ve milli görüşçü ahlaklı belediyecilik gelir gelmez belediyenin girişine rüşvet alan da veren de melundur tabelasını asan belediyecilik. En alt kategorideki belediye çalışanından belediye başkanına kadar haksız zenginleşmeye asla müsaade etmeyeceğiz. Milli görüşçü belediyeler, ahlaklı belediyeler belediye bütçesinden harcama yaparken kendi cebinden, cüzdanından harcama yapmaktan daha hassas davranacak. Çünkü belediyenin bütçesinde kul hakkı var. Devletin, milletin hakkı var. Kendi cebinden harcarken sahibi sensin, istediğin gibi harcarsın. Ama belediye bütçesine gelince ahlaklı belediye en hassas şekilde davranacak. Ahlaklı belediye demek, sözünde duran belediye demektir.